İyi yapmışsın, iyi yapmışsın Ahmet, çok iyi yapmışsın. Ben bir dergide okumuştum. Depresyona en iyi gelen şey alışverişmiş. Gerçi o alışveriş dergisiydi ama. Neyse. Bana göre de bir şeyler var mı hacı?
Keyiflisin.
Çok güzel şeyler oldu Ahmet ama çok güzel şeyler oldu. Anlatacağım hepsini. Bere ne iş lan? Sen saçına değdirmezdin. Kestirdin mi yoksa be?
Kestirmedim.
He. <laughs> Bana da göre de bir şeyler var mı lan? He? Bu ne ya? Kapri mi bu mevsimde?
La oğlum bir bırak ya, bir şey anlatacağım diyorum sana ya.
Tabii mevsim sonu ya, indirimli değil mi? Ben de mi alsam bir şeyler ya?
Uf, ondan değil işte.
Ha, sen ne anlatacaksın anlat bakayım.
Cemcir kardeşim de gelsin.
Aha geliyor. İnşallah tatlı almıştır ha. Elinde poşet var.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Niksarlı Noel Baba'dan karideslerine karides. Lan ne yapıyorsun?
Abi getire getire böcük mü getirdin ya? İnsan bir hamsi buğulatır.
Sadece kardeşim kusuruma bakma. Yılın ilk kalkanını sana getirecektim. Fakat gelene kadar hacmini koruyamam diye getirmedim.
Aman ne yaratıcı espri. Aman ne yaratıcı espri.
Sadece şey yapma ya, çiftlik kalkanı. Kıkırdaklı ama kemiğe meyilli. Yeşil reçeteyle hastalara veriyorsun.
Seksiz, seviyesiz espriler.
Beğenmedi ya la. Sen de yemiyorsan ne yapayım ben bunu? Şey yapayım o zaman. Ben bunu otele götüreyim. Bizim piranalar 2 dakikada kemirir. Bu bere ne lan?
Bilmiyorum, saçlarını kestirmiş herhalde, açtırmıyor.
Nasıl açtırmıyor lan? Kardeşim sen üzüntüden sarardın mı? He? <laughs> Tipini senin lan.
Hakikaten ne oluyor ya?
Allah seni belanı vermesin ya. Ben de koştura koştura geldim ya la. Ölüm kalım meselesi bu mu Ahmet? Ergen Japon bebelerine benzemişsin oğlum sen ya. Allah aşkına Ahmet ya. Sen Kütahyalı insansın oğlum. Senin ne işin olur simli sarı saçla? İmitasyon seymen mi olur lan? Rol mü buldun lan sen yoksa?
Bıyığımı da kestireceğim.
Yok artık. Gerçi ben de kestireceğim de yönetmen izin vermiyor.
Gidiyorum lan ben.
Bir şey söyleyeyim mi? En güzelini yaparsın. Hemen ilk berbere giriyorsun. Saçlarını Allah rızası için, bak Allah rızası için tekrar boyatıyorsun. Yalnız siyaha. O bıyıklar sarıyı kaldırmaz.
Öyle değil. Avustralya'ya gitmeye karar verdim ben.
Ne diyorsun lan?
Feride ile Avustralya'ya gitmeye karar verdim.
Nasıl karar verdin ya? Hepten yine mi?
He, hepten yine.
Heptenlik ne? Oğlum film ne olacak Ahmet? Ne diyorsun sen ya?
Ne filmi be oğlum? Film mi kaldı ortada?
Ne yapacaksın Ahmet orada?
Çok düşünmedim Sadi. Yurt dışına giden her Türk gibi pompacılık yaparım.
Bir dakika, bir dakika ya. Ben şimdi doğru mu anladım kardeşim? Öylece bizi her şeyini bırakıp gidiyorsun yani.
Çok düşündüm Murat. Kaybedecek bir şeyim yok. Burada bir şey kalmadı.
Sırf merakımdan soruyorum kardeşim, Allah aşkına biz ne yapacağız Ahmet?
O kadar da değil be oğlum. Siz ayrısınız. Senede 2-3 kere gelirim.
Ha, o zaman bir şey yok ya. Değil mi? Biz şu ana kadar boş yere omuzumuza yürüdük. Bizi yolda gezerken insanlar boş yere yapışık ikiz zannettiler.
İkiz mi?
Bazen de 300 saat içinde onu mu konuşalım? O kadar insan ağzını açmış bizim hata yapmamızı bekliyor oğlum. Niye? Düşürmek için. Becerdiler mi? Becerdiler. Biz ne yaptık? Yerden tuttuk elimizi bileklerimizden kaldırdık birbirimizi. Niye? Ahmet Kural Avustralya'ya gitsin diye mi lan? Kardeşim bak son kez soruyorum. Bana bak lan! Gözlerimin içine bak. Hakikat gidiyor mu lan?
Çok seviyorum Murat.
Sen biliyor muydun Sadi?
Neyi bileyim abi?
Vay arkadaş ya. Biz paşa torunuyuz ya. Derdimizi tasamızı alalım, kenara koyalım. Niye? Ahmet kardeşimiz gülsün, kendisini iyi hissetsin, mutlu olsun diye götümüzü yırtalım. Biz yırtmaya çalışırken meğer arkadaş ben bu salakları nasıl yaparım da bırakırım giderim diye düşünüyormuş dünyanın öbür ucuna. Hangimiz salak, hangimiz avanak lan?
Çok seviyorum oğlum.
Gideceksin yani. Her şeyi bırakıp gideceksin.
Çok seviyorum lan.
Kalk lan ayağa.
Murat abi.
Sadi.
Abi.
Sadi! Kalk lan! Senin ben var ya adam gibi. Senin ben var ya adam gibi. Kardeşim seni çok seviyorum lan. Her şey gönlünce olsun. Eğer bir ihtiyacın olur da aramazsan senin ta amına koyayım Ahmet Kural. Hadi görüşürüz.
Murat abi. Daha sonra görüşürüz. Murat abi.
Salih abi. Abi neredesin bir görüşelim ya.
Tamam o zaman Emine Hanım.
Nasılsın Feride?
İyi değilim Ahmet. İyi olduğumdan korktuğun için mi geldin? İyi değilim işte.
Değilsin ama mecbursun. Gitmeye yani.
Gitmem gerek Ahmet.
Sen nasılsın?
İyi değilim Feride. Canımın dörtte üçü gitmek istiyor. İyi değilim. Değildim yani.
Daha mı iyisin şimdi?
Bugün biraz daha iyiyim. Neden dersen sanırsın ki alışmaktan yokluğuna bu iyiliğim. Değil. Seninle hallerim hep aklımda. Unutmuşum sensizliğin ne demek olduğunu.
Ahmet yapma.
Yo yo. Öyle ağlamaklı şeyler söyleyip seni kandırmaya, kal demeye gelmedim. İsteklerin, arzularım var. Bensiz de olsa hayallerim var. Saygım sonsuz.
Tülay aradı. Korkutmuşsun kadını, helallik istemişsin. O da şey sanmış.
Şey mey yok da. O şey sanmış, sana şey demiş. Sen şey anlamışsın. Hiç mi merak edip arayıp sormadın nasılım diye.
Şey değildir dedim yani, o kadar da değildir dedim.
Eh, o kadar da değil. <sighs> Feride, ben bugün çok düşündüm. O gözler, o saçlar, o kokun uzaklara gidecek. Sen ne bok yiyeceksin diye sordum kendime.
Ya Ahmet ne olur.
Ulan ben de giderim dedim be. Alırım bohçamı, takılırım o deli kızın peşine dedim.
Nasıl yani, benimle mi geleceksin?
Öyle dedim kendime.
Ya Ahmet nasıl olur? Ya Murat var, Sadi var, ailen var, filmlerin var, kariyerin var. Her şeyi bırakacak mısın benim için?
İşte benim bugün kariyer planlama günümmüş Feride.
Ya yapma Allah aşkına Ahmet ya. Kimse için değmez her şeyden vazgeçmeye.
Nasıl yani? Senin için bile mi?
Senin için bile Ahmet.
Anlamadım şimdi. Ben geleyim diyorum, sen bana gelme mi diyorsun?
Oh, Ahmet mutsuz olursun. Sen mutsuz olursan ben de mutsuz olurum. İkimiz de mutsuz ve pişman olmuş oluruz.
Tamam, anlatma daha fazla. İnandırmaya da zorlama. Gelme mi diyorsun sen şimdi?
Ahmet.
Seni seviyorum. Bu aşk burada bitmez. Ama ben gene de çekip giderim. Elimde o güzel elin, beynimde bir revolver. Az biraz çek mi lan?
Etrafı sarı aman aman, fincanın etrafı sarı aman aman. Ağlarım, sızlarım ben zarı zarı. Ağlarım, sızlarım ben zarı zarı. Elimden aldılar yari aman aman. Elimden aldılar yari aman aman. Anam yar, canım yar, öldürdün beni. Anamdan, babamdan ayırdın beni. Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin.